on yıllık bir sözleşme olduğu için masraflarla beraber kümülatif yirmi milyon euroluk bir sözleşmeden bahsediyor. Ama bu yirmi milyon euro nakit olarak şirketin dışına çıkmış değil. Ben müdahale olmasaydım çıkacaktı. Ben bu yolsuzluğu görüp müdahale edince bir iki milyon euro da kalmış olabilir. Ama Ertunç Laçinel'in yolsuzluğu bununla sınırlı değil. Ertunç Laçinel, bakın bugün sizinle paylaştım, arkadaşlar belki yayına verirler. Ertunç Laçinel gittikten sonra ve biz yönetim olarak görevi devrettikten sonra yeni gelen T M S F yönetimi, Boydak, Boydak'a atanan T M S F yönetimi Ertunç Laçinel'in enerji şirketinde bir takım yolsuzluklar yaptığını görüyor. Ve bununla ilgili mesela iş yapan, onun e, iş yaptırdığı ve e, şirketi zarar uğratan firmalar aleyhine e, o zamanki bizden sonra atanan T M S F yönetimi dava açıyor. T M S F lehine, o, e, o şirket aleyhine. O şirket sahibi bu e, Ertunç Laçinel'le beraber bu işi çeviriyor. Bu yolsuzluğu yapıyorlar. Orada benim kulağıma gelen üç yüz milyon liraya yakın bir yolsuzluk yaptı e, enerji şirketlerinde. Yani yirmi milyon euro devede kulak kalır. E, bu enerji şirketindeki bu yolsuzlukla ilgili T M S F aksiyon alıyor.
üç yüz milyon, üç yüz milyon dolar dediniz değil mi Abdullah Bey?
üç yüz milyon lira. Lira, lira.
Lira.
üç yüz milyon lira. Ama iki bin on altının üç yüz milyon lirası.
yirmi milyon euro daha fazla.
iki bin on altının üç yüz milyon lirasından bahsediyoruz. E, o zamanki kurlar euro üç lira civarında. yüz milyon euroya gelir. E, şimdi o e, burası çok e, kritik, burayı dikkatle dinleyelim. E, burada bu zarar veren şirket aleyhine bizden sonra atanan T M S F yönetimi suç duyurusunda bulunuyor. Yani bu Ertunç Laçinel hakkında suç duyurusunda bulunmuyor. O işi yapan şirket hakkında suç duyurusunda bulunuyor. Bizi dolandırdı diye. O şirket de ne yapıyor biliyor musunuz? Cumhurbaşkanlığına gidiyor. Metin Kıratlı'yı buluyor. Metin Kıratlı'nın eşi avukattır. Cumhurbaşkanı'nın başdanışmanı.
Evet.
Gidiyor ona, onu vekil tayin ediyor. Yani devlet bir tarafta dolandırıldım diye dert yanıyor, mahkemeye koşuyor. Dolandıran da saraya koşuyor, Metin Kıratlı'yı buluyor. Cumhurbaşkanı'nın başdanışmanı, onun eşini vekil tayin ediyor. Olabilir mi böyle bir şey?
Olaya bak.
Olur. Burası Türkiye. Ama kulağıma gelen enerji şirketinde üç yüz milyon liraya yakın yolsuzluk yaptı. Ve e, bu Ertunç Laçinel mesela Burak Erdoğan ismini sık sık kullandığı için e, bir başka kulağıma gelen bilgi de Cumhurbaşkanı Nurettin Canikli, Muhittin Gülal'ı yanına çağırarak o Ertunç Laçinel'in sürekli ailenin ismini kullandığını, bunu görevden almalarını istediğini bana kulağıma geldi. E, Nurettin Canikli'nin bunu bir süre daha ertelediğini ama benim bu yolsuzlukları ortaya çıkarmamla artık e, kaçacak bir yeri kalmadığı için apar topar T M S F tarafından C E O'nun görevden alındığı konusunu biliyorum.